Herkese selamlar dostlarım. Tomarket listelendi ve ne yazık ki beklediğimiz fiyat aralığında oldu. Görmüş olduğunuz gibi burada sıfır nokta dört sıfır yirmi yedilerde yirmi altılarda seyrediyor. Fiyat tahmini yapmıştım hatırlarsanız. Bir tık zor ihtimal demiştim burada görmüş olduğunuz gibi arzın bir trilyon olduğunu varsayarak ve burada sıfır virgül dört sıfır sekizli bir fiyat vermiştim. Burada Bitget'e baktığımızda en yüksek fiyatın sıfır virgül dört sıfır sekiz olduğunu görüyorsunuz. Yani tam noktayı burada tutturmuşuz ve en düşük fiyat açılışının da sıfır virgül üç dört sıfır üçlü açılacağını düşünüyordum. Ama beni şaşırttı. Çünkü Tomarket kadar manipülatif, kullanıcılarını mağdur eden bir proje görmedim. Hamster Kombat'tan daha rezil bir proje benim için bu. Hangi borsalarda listeleneceğini açıklamadı. Birçok kullanıcının Bitget'e ya da Gate nokta i o'ya şu an Toma tokenları gelmedi ve bununla alakalı açıklama yaptı Tomarket. Dedi ki bunlar dedi Bitget Wallet Lite'a gönderilecek dedi. O kişilerin Toma Telegram oyunun içerisindeki airdrop kısmına iade edeceğiz bu kişilerin dedi. Bunlar da dedi tekrardan Bitget Wallet Lite'a gönderecek. Oradan siz Bitget'e göndereceksiniz vesaire. Bu işlemleri göstereceğim ama bu kadar rezil bir proje olamaz. Diyorum ki kaçta listelenecek? Grupta soruyorum adminlere. Kimse cevap vermiyor. Uğraşıyorum. elli tane içerik paylaşıyorum sizlere tüm detayları anlatmak için. Bir kere bulaşmışız. Projeden çıkamıyoruz. Listelensin kurtulalım kafasındayız. Şu an için bakın fiyat gene sıfır virgül dört sıfır üçlere yaklaşıyor. Fiyat tahmini yaparken bunu sizlere söylemiştim dostlarım. En başından demiştim ki fiyat bu. Ona göre hesabınızı yapabilirsiniz. En iyi ihtimalle sıfır virgül üç sıfır bir olur demiştim. Ona yaklaştı ama olmadı gördüğünüz gibi. Detaylar bunlar. Şimdi öncelikle Bitget Wallet Lite'dan çekimi göstereyim. Çünkü Bitget'ten artık Binance T R'ye aktarımı herkes biliyor. Onu en sona saklayacağım. Çoğunluğun bilmediği şey şu. Aptos fee ücreti konusunda da demiştim ki eğer bakiyeniz azsa göndereceğiniz otuz kırk elli T L etmeyebilir. Bu yüzden yirmi yıldız satın alarak o şekilde bunu karşılayın demiştim. Umarım şimdi Bitget Wallet Lite'ta o bize yeterli olur. Hemen geçelim Telegram'a. Fiyat tahminini burada görüyoruz. Bitget Wallet Lite'ı açalım. Bitget Wallet Lite'ı açtığımızda bakın şu an Tomalar burada. Görmüş olduğunuz gibi bunları biz Bitget Global'e aktaracağız. Gönder kısmına tıklıyorum. Burada max diyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi üç dolar ediyor şu an elimdeki bakiye. Alıcı adresi kısmına geleceğiz. Burada yapmamız gereken şey Bitget'e gelip en aşağıda bulunan Assets kısmına tıklamak ve buraya Toma yazmak dostlarım. Toma yazdık. Ekstra olarak burada bakın en solda altta bulunan kısma tıklıyoruz ve deposit kısmına tıklamamız gerekiyor. Burada A zaten seçili dostlarım. Bunu kopyalıyoruz. Başka bir A yok bakın. Burada karıştırmayın. Sonrasında Bitget Wallet Lite'a geliyoruz.
Alıcı adresi kısmına bunu yapıştırıyoruz ve onayla diyoruz. Memo etiketi vesaire istiyor ama şu an bizim memo etiketine gerek yok. Gönderen alıcı adresi diyor görmüş olduğunuz gibi. Bunu onaylıyoruz dostlarım. Pin kodumuz var. Bunu girmemiz gerekiyor. Bunu da hallettikten sonra dostlarım Toma Bitget Wallet Lite üzerinden Bitget borsasına aktarımını gerçekleştirdik. Bakın burada sent yazıyor. Yani gönderildi diyor. Bitget'e bakıyorum. Gelen giden yok. Muhtemelen yeni listelendiği için herkes şu an Bitget Wallet Lite'tan globale aktarmaya çalışıyor ve ağda tıkanıklık var. Bundan dolayı geç düşebilir. Bilginiz olsun. Zaten düşecek olan miktar iki üç dolar dostlarım. Yani onu bekliyorum ki sizlere yazayım, söyleyeyim geldi gelmedi diye. Teyitli bilgi vermek istiyorum. Şu an gelmedi ama gelecektir. yüz yirmi yedi bin tomamı çektim burada Bitget'e aktardım. Nasıl göz aktarıldığını da sizlere gösterdim. Şimdi çok fazla soruyorsunuz. Ben de defalarca söylüyorum artık. Diyorum ki bakın Bitget global borsasına çekmediyseniz ve ya da hesabınıza gelmediyse sizin artık yapabilecek son işleminiz şu: Bitget Wallet Lite'a aktarmak. Açacaksınız Tomarket'ı, Bitget Wallet Lite'ı seçeceksiniz. Cüzdanınızı bağlayacaksınız. Burada bu Bitget Wallet Lite'ı oluşturuyorsunuz. Burada size PIN kodu soruyor. Kendiniz oluşturuyorsunuz onu. Unutmamanız gerekiyor. Bu şekilde az önce gönderdiğim gibi Bitget Global'e bu şekilde gönderim yapacaksınız tokenlarınızı. Memo etiketi soruyor ama bizim Bitget Global'de memo etiketimiz yok. Bundan dolayı bu şekilde bunu belirtmiş olayım. Şöyle bir uyarıyı da yapayım sizlere. Bitget'e geldiğimizde Assets kısmındayız. Yine Toma yazalım. Şu an Toma'ların gelmesini bekliyorum ama dediğim gibi A'dan dolayı gelmemiş olabilir dostlarım. Bakın burada üç noktaya tıkladık. Deposit dedik. Buradaki adresi seçmiştik hatırlarsanız. Zaten tek bir ağ var. Spot'a gelsin istiyoruz. Minimum üç yüz otuz üç Toma yatırabiliyorsunuz buraya. Zaten sizi fazladır, daha fazladır elinizdeki Toma miktarı. Şimdi gelelim Bitget Global'den nasıl çekim yapabilirsiniz bunu göstereyim. Şimdi trade yapmıştık. Tomalarımızı market kısmından satmıştık. Fiyat zaten bakın sıfır virgül üç sıfır üç arasında. Şimdi yapmamız gereken şey Assets kısmına gelip U S D T'ye çevirmiştik ya, U S D T'yi seçiyoruz. Sol altta bulunan üç noktaya tıklıyoruz. Burada en altta bulunan Withdraw'a tıklıyoruz ve On-Chain Withdrawal seçeneğine tıklıyoruz. Burada U S D T B N B Smart Chain ağını seçiyorsunuz. Bunlar çok önemli. Tamamını seçiyoruz burada. Benim elimde eski dolarlarım var. Hesabımda bakiye var. Çekmeyeceğim ama sizlere gösteriyorum. Binance T R'ye giriş yaptık. En sağda bulunan cüzdan kısmına tıklıyoruz. Burada arama butonu olacak. Buraya U S D T yazın, çıkacaktır. Buna tıklıyoruz. U S D T yatırma en sağda altta sarı butona tıklıyoruz. Ağlara gelip bakın B N B Smart Chain B E P yirmi ağını seçip onaylıyoruz. Sonrasında burada U S D T yatırma adresini kopyalıyoruz ve Bitget'e geliyoruz. Bitget'te withdrawal adresine tıklayıp bunu bu şekilde yapıştırıyoruz dostlarım.
Ve All kısmına hepsini çekecekseniz bunu seçiyorsunuz. Minimum on dolar çekebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. üç dolar, beş dolar kazandıysanız bunları çekemezsiniz. Withdrawal deyip Binance T R'ye çekiminizi gerçekleştiriyorsunuz. Binance T R'ye geliyor. En sağda bulunan al sat kısmına gelip buraya T R Y'yi seçip U S D T yazıyorsunuz burada. U S D T T R Y'den satı seçip limitten değil de piyasadan hızlıca dolarlarınızı satıp Türk lirasına çeviriyorsunuz. Cüzdana geliyorsunuz ve çekme kısmına tıklıyorsunuz. Türk lirasını seçiyorsunuz. Max deyip I B A N'ınızı yazarak banka hesabınıza çekebiliyorsunuz. Sadece kendi banka hesabınıza çekebilirsiniz. Minimum on dolar değerinde alım satım yapılıyor. Çekim yapılıyor daha doğrusu. Buradan aktarım yapılıyor. on doların altındaysa orada bekleyecek. Sonrasında U S D T geldiğinde onları çekebilirsiniz. Dostlarım bakın her şeyi anlattım. Tüm detayları anlattım. Dünden beri iki tane video çektim. Telegram'da detaylı bir şekilde bilgi paylaşımı yaptım. Türkiye'de bu kadar teknik detaya ve en ince ayrıntıya giren hiçbir kanal bulamazsınız. Lütfen artık anlattıklarımı dikkatlice dinleyin. Yorumlarda halen soruyorsunuz ki U S D T'yi nasıl çekerim? Bu videoda ben bunu anlatıyorum. Bitget Wallet Lite'a da anlatıyorum. Stake edenlere de otuz defa söyledim. Stake eden kişiler Bitget Wallet Lite'a aktaracak. Çok basit bir şey. Giriyorsunuz Telegram botuna, Tomarket'a, Airdrop'a tıklıyorsunuz ve Bitget Wallet Lite cüzdan bağla diyorsunuz. Oraya aktarıyorsunuz. Az önce de çekimi gösterdim. Bunları adım adım dinleyip lütfen kendiniz yapın. Zaten rezil bir proje. Hiç kimsenin emeğinin karşılığını vermedim. Bu şekilde işlemler hallediliyor. Bundan sonra da artık tomarket hakkında hiçbir şey duymak istemiyorum. Yeni projelere odaklanalım. Yeni airdroplara odaklanalım. Örneğin size Bitget'in bir airdrop'unu anlatıyorum. on beş dolar, yirmi dolar kazanma şansınız var. Çok basit bir airdrop. yüz U S D T yatırıyorsunuz ve paranızı da geri çekebiliyorsunuz. Yani bir kaybınız da olmayacak. Bunları anlatıyorum. Katılan kişilere bakıyorum. üç kişi, beş kişi, on kişi katılmış. Bakiyesi olmayanı, U S D T bulundurmayanı anlarım. Herkesin nakiti olmayabilir. yüz dolar da olmayabilir. Bu gayet normal. Ama oyuna bin dolar yatıran var. bin beş yüz dolar ya-, yatıran var. Sonrasında mağdur oluyorlar. Fiyat tahmini yapıyorum. Bu şekilde olacak diyorum. İnsanlar bana yükleniyor. E siz istiyorsunuz. Ben videosunu çekip sizlere yardımcı oluyorum dostlarım. Buradan ha, bin dolar götürdün diyenler var. Kazancımı gördünüz. on sekiz dolar, üç dolar, dokuz dolar. Bu şekilde bir kazanç elde etmişim. YouTube'dan izlenme kasıyorsun. Lan ne izlenme kasacağım? Bana gelen izlenme bin, iki bin, üç bin, en fazla dört bindir. Yani bunlarla ne kazanılıyor zannediyorsunuz? Asgari ücretin yarısı dahi etmiyor. Zaten kriptoda işlem yapan, kaldıracı hakim olan bir kişiyim. Yani burada sizin için mücadele ettiğimi anlamanızı istiyorum lütfen. Kendinize iyi bakın. Bizi destekleyen, canı gönülden bizim yolumuzda ilerleyen kişilere çok teşekkür ederim. Zoo Family'deki elimizden gelen her şeyi yapacağız. Önümüzde Ton Station var. Ton Station'da da lütfen beklentinizi yüksek tutmayın. Yine Tomarket'a benzer bir şey izleyecektir ama Tomarket'tan bir tık daha iyi olacağı kanaatindeyim. Çünkü Ton Station'da büyük global borsalarda listelenmiyor ve piyasa değeri de düşük olacaktır. Onun hakkında fiyat tahmini de istiyorsanız yorumlara yüklenin. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.